Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte atomu inceleyeceğiz. Kozmos'u inceleyeceğiz. Son durum nedir? Piyasanın yönü nereye gidiyor? Atom düşer mi? Yükselir mi? Ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz. İsterseniz hemen başlayalım videoya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atomda şöyle bir yükselen üçgen yapısı mevcut. Atomdaki yükselen üçgen yapısı şöyle göstermek istiyorum. Üst bandını her denediğinde red alıyor. Üst bandından red almış, bakın burada da geriye doğru dönüyor. Alt bandından ise desteğini alıyor atom. Buradan desteğini alıyor, yeniden güç buluyor. Buradan desteğini alıyor, yeniden güç buluyor şeklinde ilerliyor atom arkadaşlar. Benim için kritik seviyeyi size şöyle göstermek istiyorum. Şu pembe kutu yirmi iki dolar ve yirmi bir nokta beş dolar seviyelerinin ben önemli olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu gördüğünüz gibi zaten yirmi bir dolar seviyelerinde de bizim bu üst bandın kırılımı gerçekleşecek. Şöyle öncelikle şuraya bakalım. E E M A Ribbon'dan baktığımız zaman şöyle yakınlaşalım, size rahat rahat görün. E M A Ribbon'da arkadaşlar M A yirmi üzerinde tutunmuş şurada. Burada altına atmaması lazım. Altına atmazsa daha iyi olur. Yani on dokuz dolar üzerinde kalması Atom için daha iyi olur. Yoksa on dokuz dolar üzerinde kalamazsa kanalın alt bandı olan on sekiz dolarları tekrardan denemeye gelebilir açıkçası. Ama şu an için durum pozitif gibi duruyor açıkçası. Bir de Bollinger bandına bakalım. Evet, Bollinger bandından da çok güzel orta noktasından desteğini almış. Ee, bu da altında kapatma yaparsa dediği gibi bakın e, burada alt bandına kadar gelme olasılığı var diyor. Yaklaşık on sekiz dolar seviyelerine gelme olasılığının olduğunu söylüyor. Bu altında kapatma yapmaması lazım Bollinger bandının. Ee, yoksa yeniden bir on sekiz denemesi yapabilir maalesef. Ee, şimdi bir de uzun bir de pardon e, üst direncine baktığımız zaman on dokuz nokta doksan dokuz gösteriyor. Ama ben dediğim gibi arkadaşlar şu kırılımın gerçekleşmesiyle birlikte atomdaki asıl zirveyi görebileceğimizi düşünüyorum. Bakın bu şuradaki yükselen üçgen yapısı uzun süredir takip ediliyor. yirmi üç Şubat'tan itibaren şöyle bir yükselen üçgen yapısı oluşmuş durumda. Ee, kırılım gerçekleşirse hedefler neresi olabilir diye bakarsak şuradan alsak, evet buradan aldığımız zaman evet tam olarak şöyle bir de şöyle yaptığımız zaman evet şuradan çizelim arkadaşlar. Evet, yaklaşık olarak eski zirvesine geldiğini görüyoruz. Yani yirmi altı nokta on altı altmış altı dolar seviyeleri. Yani şu seviye üzerinde bir kapatma yaparsa, yirmi bir yirmi iki dolar üzerinde bir kapatma yaparsa, oturursa buralara buralara e, ben Atom'da şu hareketi bekliyorum açıkçası. Yani yeniden şöyle bir artışlar göreceğimizi, senkronize artışlar göreceğimizi ama bu zirvesi olduğu için arkadaşlar burayı ilk defada geçemeyecek büyük ihtimal. Buradan bir red yiyip şöyle şuraya kadar gelip sonra burayı geçerse zaten artık atomu kimse durduramaz diye düşünüyorum ben açıkçası. İsterseniz bir de Fibonacci'den bakalım arkadaşlar. Fibonacci ne diyor? Kritik seviyeleri nere, nelermiş? Fibonacci bu e, altcoin'lerde gayet güzel çalışıyor. İsterseniz bakalım hemen. Şimdi şuradan çektiğimiz zaman Evet, dibi de bu nokta aldığımız zaman evet bakın Fibonacci'nin en kritik seviyesi sıfır altı yüz on sekizdir arkadaşlar. Bakın bu da zaten bizim e, kutumuzun, mor kutumuzun hemen üstüne denk gelmekte. Yani bunun üstüne atarsa e, dediğim gibi atomda senkronize artışlar gelebilir. Aynı zamanda bu e, bunun, bunun üstüne atması demek, dediğim gibi arkadaşlar bu yükselen üçgen yapısının da çalışması demek ve formasyon hedefi eski zirvesi olarak gözükmekte açıkçası. Yani atom için şu an durumlar pozitif bana göre hala. Şu kırmızı mum yaksa bile e, tutunduğu takdirde bir sorun olacağını düşünmüyorum ben. E, dediğim gibi izlenmesi gereken seviyeler aslında burada çok da gayet iyi çalışmış. Bakar mısınız şu sıfır iki yüz otuz altının ne güzel tutmuş. Sonrasında bunun altında kapatma yapınca gitmiş. Şurası güzel çalışmış, sonrasında dönmüş gibi. Ama en kritik seviyesinin ben size yirmi iki nokta on sekiz dolar olduğunu açıkça söyleyebilirim arkadaşlar. İsterseniz bir de e, geleceğe yönelik hedeflerine bakalım. Fibonacci Retracement seviyelerinden geleceğe yönelik hedeflerine bakabiliriz arkadaşlar. E, şuradan hemen alacağım kutucuğumu. Şunu bir kenara çekelim. Evet, e, nereyi alabiliriz diye bakıyorum açıkçası. Hareketin tam başlangıç noktasını, güzel bir başlangıç noktası. Evet, şu noktadan itibaren almak istiyorum. Burası hem eskiden dirençmiş. Güzel oldu burası. Şuradan red yedi ve şuraya kadar geldi. Evet. Retracement seviyelerine, seviyelerine baktığımız zaman arkadaşlar e, orta vade, kısa vadeli hedef olarak yirmi sekiz dolar seviyeleri gözükmekte. Daha sonra otuz iki dolar, otuz sekiz dolar ve en kritik yer burası olacaktır bana göre. Çünkü arkadaşlar yine bir nokta altı yüz on sekiz altın oran olarak geçer. Yani buraya geldikten sonra şöyle bir red yiyebilir açıkçası. Burayı ilk defa da geçebileceğini düşünmüyorum ama geçerse de hedeflerimize bakalım isterseniz hemen. Ee, evet, geçerse elli üç dolar ve altmış dokuz dolar ve seksen dolara kadar gitme potansiyeli olduğunu görebiliyoruz Atom'un. Atom zaten gayet güzel projesi var da maalesef biraz e, sıkıntılı günler o da geçiriyor. Bitcoin'in yaptığı saçma sapan hareketler yüzünden, yani kendisini aşağı atmasa altcoin'ler o kadar yıpranmayacak. Altcoin'ler e, yeniden güç toplayacak, akümüle olacak ama Bitcoin mesela burada toparlıyoruz biz dediğimiz anda Bitcoin yeniden aşağı doğru bizi götürüyor. Dediğim gibi ama şuradaki yükselen üçgen yapısı dikkatle takip edilmeli. Şu seviyeleri isterseniz kaydedin. Bakın bu seviyeler önemli. Pardon. Ee, buradaki e, mor halka da önemli. Bunun üstünde yapacağı kapatma atomdaki yeni zirveleri bence yeni zirvelerin habercisi olacaktır diye düşünüyorum ben. Dediğimiz gibi eski seviyeleri de gösteriyorum. E, not bunları da yani zirveleri, yani beklenen zirveleri de gösteriyorum. Çok pardon. Dediğim gibi kırılırsa yani bir nokta altı yüz on sekiz seviyesi de önemli bir destek, e, direnç alanı olacaktır. Uzun vadeli, e, orta vadeciler için hedef burası olabilir aslında. Yani buraya emir atabilirsiniz biraz altına. Ben olsam öyle yapardım çünkü bu seviyeler kolay kırılmıyor arkadaşlar. Sonrasındaki hedefleri de size şöyle göstereyim. En uzun vadeli hedefiniz ise seksen dolar seviyeleri olabilir. Yani olur mu? Şimdi size hayal gibi geliyor ama <laughs> ben arkadaşlar atomu nerelerden itibaren bildiğimi size şöyle söylemek istiyorum. Aralık yok, Mart ayından, evet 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 bakın. bir dolar seviyelerini biliyorum yani ben. bir dolardan yirmi x yapmış bir e, şey bir, bir yılda. Yani seksen dolar yapamayacak mı? Tartışılır, bence gayet de yapabilir. O yüzden yani dediğim gibi bunlar hayal gibi gelebilir ama bu Fibonacci Retracement seviyeleri gayet iyi çalışıyor. Ben o bir dolardayken de çizdiğimde bana sekiz buçuk dolar hedefi vermişti ve sekiz buçuğa geldiğinde red, red falan yemişti diye hatırlıyorum. Evet bakın buralarda red yemiştik aynen. E, sonrasında ben inanmıyordum hala ama şu an Fibonacci Retracement bence çok güvenilir. Bu seviyeleri kaydetmenizi önemli e, tavsiye ederim. E, ve hedefinizi de yani mesela çok kısa bir hedefiniz varsa arkadaşlar e, tabii ki şu otuz iki otuz altı dolarları şey yapabilirsiniz. Ama paranız acil lazım değilse bence şu seviyeler beklenebilir. Dediğim gibi para kolay kazanılmıyor dışarıda ama burada e, sabırlı olan adam, şu düşüşlerden etkilenmeyen, sabrını, psikolojisini koruyan adam, koruyabilen insan burada ekmeğine ekmek katıyor. Parasını çok çabuk katlıyor. Ee, arkadaşlar bir de şöyle şey demek istiyorum. Atom videolarının devamının gelmesini istiyorsanız, yani Cosmos'la ilgili daha farklı videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenirseniz bir de kanala abone olursanız arkadaşlar e, atom videolarına daha çok önem vereceğimi size belirtmek isterim. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinizi üzmeyin. E, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.